Murat Yıldırım, teşkilat kadrosuna katıldı. T R T bir'in, iki sezon boyunca pazar akşamlarının en çok izlenen dizilerinden olan İstihbarat Aksiyon dizisi, Teşkilat'ın üçüncü sezonunda kadroya Murat Yıldırım katıldı. T R T bir'in, iki sezon boyunca pazar akşamlarının en çok izlenen dizilerinden olan İstihbarat Aksiyon dizisi, Teşkilat'ın üçüncü sezonunda kadroya Murat Yıldırım katıldı. İki sezon boyunca dizinin başrolünde yer alan Çağlar Ertuğrul'un ayrılmasının ardından, Deniz Baysal'la birlikte başrolleri paylaşacak yeni oyuncunun kim olacağı merak ediliyordu. Son olarak, geçtiğimiz günlerde final kararı açıklanan Aziz dizisinde izlediğimiz Murat Yıldırım, teşkilata Ömer Atmaca karakteriyle katıldı. Ekibe yeni dahil olan Ömer, babasının erken yaşta kendilerini terk etmesiyle ailesinin yükünü sırtlamıştır. Zorluklarla geçen yılların ardından azmi ve üstün yeteneği sayesinde Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başarılı bir mensubu olmuştur. Kritik bir operasyonun dönüşünde yaşadığı acı olayın etkisiyle sarsılan Ömer, bu olayın sorumlularını ararken kendi hayatıyla ilgili bilmediği gerçeklerle yüzleşecektir. Ömer ekibe dahil olarak en büyük gündem olan terör devletine karşı amansız mücadeleye katılır. Diğer yanda ise Zehra ile geçmiş hesapları açılacak ve ortalık karışacaktır. Teşkilatın yeni bölümleri yakında T R T bir'de ekrana gelmeye hazırlanıyor.